Evet merhaba dostlar, Chivalry ikinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Chivalry iki çok çok önceden videosunu çekmiştim. Ve geçen tekrardan oynayasım geldi. Harbiden inanılmaz zevkli bir oyun. Gerek birebir olsun, gerek arenası olsun, gerek şu modlar olsun. Şu modda daha önce hiç oynamadım ama bugün oynamayacağım. Bugün yine bir ve birden devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Hemen girelim oyunumuza. Yalnız o müzik sesini birazcık kıssam iyi olur. Şöyle Game Value'yu açacağım. O kılıç sesleri size daha iyi gelsin. Kılıç sesleri çok hoşuma gidiyor bu oyunun. Az çok oyunu öğrendim bu arada. İlk videodakinden çok daha iyiyim. Bir tane adam vardı bin altı yüz seviye. Ağzıma sıçtı. Sonra bir, bir maç daha attım. Onda da karşıma geldi. Bu sefer beni yenmek yerine oyunu öğretmeyi tercih etti. Çok sağlam bir adamdı gerçekten. Hani harbi onurlu bir adamdı. Gerçekten onurlu bir adamdı. Dedi sana gel oyunu öğreteyim. Sen niye combo atmıyorsun falan filan dedi. Bu arada iki yüz level bir adam geldi. Sıçtık. Yani sıçtık. Kötü bir başlangıç olacak ama olsun. Class seçmedim. Tamam, officer olsun klasik şeyden. sekiz seviyeyim bu arada. Hani bu adam beni net yenecek ve ilk elim. Hadi bakalım. Nasıl oynadığımı unuttum. Q, F. O ne abi? Çok iyi oynuyor. İyi oynadı. Şimdi bilmeyenler anlamaz da kombo, kombolar var oyunda. Hani adam vuracakmış gibi yapıp vurmuyor. Gecikmeli falan vuruyor yani. Ben onu çok yapamıyorum. Onunla mı öldüreceğim beni? Oğlum adam bıçakla öldürecek beni. Mızrağı bu da mıymış? Şunu atayım da kanka almasın. <laughs> Ne aldı? Hocam o ne? Abi adam şöyle gecikmeli vuruyor. Ya amına koyarım, ben de fırlatırım şimdi onu bak.
<laughs> Ya öldür orospu çocuğu. Ya benim çok da sikimde değil. Bu yani adam resmen taşak geçiyor. Düzgün oynasana abicim. Çek kılıcını vur. Heh. Orospu çocuğu gibi oynama ya. Adam gecikmeli vuruyor şöyle. Çok gecikmeli vuruyor ve ben aha. Abi baksana ya. Amına koyayım senin ama çok iyisin be oğlum. Çok iyi oynuyorsun. Oğlum inanılmaz oynuyor adam ya. Oğlum bloklara bak, fake'lere bak. Abi bizdeki değil mi, ne oluyor? Tamam. Hadi aynı yoldan oynayalım kanka. Ben de öyle oynayayım. Seni var ya ben yenersem bu videoda. Bu video uçar dayı. Bu arada oyunun sesi çok geliyor biliyorum. Hep aynı komboyu yapıyorsun. Senin harbiden onu kaçırmamam lazımdı. Onu kaçırmamam lazımdı. Abi işte çok zor. Çok zor. Maç point. Ya iki tane kazanmam bile iyi yani. Hani dalga geçti falan ama yani yine alamazdık. Baksana abi. Ama hep aynısını yapıyor. Belki çözebilirim taktiğini. Ya amına koyayım kanka be. Ya abi sikeyim öl yani. Of kanka böyle bir şey olamaz. Dayı çok iyi oynuyorsun. Çok iyi oynuyor. Sakin olamıyorum. E yani monitörün yani bilgisayarın başında zıplaya zıplaya oynadım. Yine yenemedim. Olsun. Böyle şeyler olur. Ya oyunun müziği de ne kadar fazla be kardeşim.
Şöyle yirmi beş. Hatta al yirmiye direkt. Sesler o kadar duymasanız da olur. on beş saniye falan bekletecek beni. Video durduracağım. Okey. Hemen başladık. Ama ya yine aynı adama denk geldim. Yani bir bırak be kardeşim. Ama bu sefer seni var ya. Ya siktir git, oynamıyorum ben seninle. Bu adamla oynamam dayı. Bu adam iyi. Bu adamla oynamam. Gençler bir beş dakika bekleyelim. Bu orospu çocuğu oyuna girsin. Ben sonuna gireyim. Şöyle videoyu duraklatayım. Evet. Geri geldim. Şimdi bir açıklama yapayım da şimdi sonra ağladın kaçtı falan olmasın. Tabii ki ağladım kaçtım. Yani niye, niye çıktım oyundan? Ben burada video çekiyorum arkadaşlar. Ben size eğlenceli dakikalar sunmaya çalışıyorum ve adam oyuna hayatını adamış. Ben o adamı yenemem ki. Yani si-, videoda sizlere yani öyle öldüğüm anları atmak istemedim. Hani daha çekişmeli, benim seviyemde olan oyuncularla oynarsam daha iyi olur. O yüzden çıktım, uğraşamam. Moruk. Yani ne yapacağım ben? Eskisi kadar fazla zamanım yok. Tek videoda işi bitirmeye çalışıyorum. Eskiden olsa üç defa denerdim. üç video denerdim. Bir buçuk saat falan uğraşırdım. Şimdi hiç uğraşmam. Mesela otuz seviye. Tam benlik. Yemin ederim benlik adam. Bak buna ezilirsem benim kötülüğüm. Ona ezilirsem de benim kötülüğümdü zaten. O adam benden iyi oynuyordu. Adamım geldi. Hadi bakalım. Oynayalım. Kırmızıyım değil mi? Kırmızıyım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Şöyle dümdüz sokacağım bir tane. Sert siktim. Feci koydum ya. Kafasını alayım mı şöyle? Comments you yapıyor. Ben adamın kafasını <laughs> almaya çalışıyorum biraz. Bak adamın taktiğini yapıyorum. İş yapıyor yani. Olay galiba buymuş. Abi baksana. Çok basit değil mi? Oyuncu karşımdaki adam ben vuracakmışım gibi görüyor. Hani benim ekranda basit bir şey. Yazı çıkıyor sadece ama. Şöyle bacaklarına bacaklarına. Oo! Yine vuracakmış gibi yaptım. Bu bayağı kolay oldu lan. Oğlum bir tane öldür beni, çekişmeli olsun hadi. Ne olur. Bir tane öldür beni. Ah. Oğlum bak altta, hadi öldür lan. Ya da ben seni bu canla kessem komik olmaz mı? Tüh. Videonun ayarını yapıyordum.
Oğlum bak yine atarsan ananı avradını söverim. Okey. Ne yapıyoruz lan biz şu an? Comments you işte iyi oynadın falan derken o puan geliyor ya. Galiba bir saygı şeyi. Oğlum bak. Ananı avradını sikerim. Onu atma bir daha, tamam mı? Tamam mı? Oh. Güzel. <laughs> Güzel, tamam hallettik. Bu ne lan bu silah? İlk defa gördüm. Bu bayağı büyük bir şeymiş. Bir defa öldük, beş defa öldürdük. Rahat bir windi. Umarım bir sonraki adam daha çekişmeli olur. Çok zor ama hani abi o kombolar falan çok zorluyor arkadaşlar. Hani adam vuracakmış gibi yapıp vurmuyor. Ben yani çok riskli. Neyse bir sonraki maçta görüşürüz. Ve evet yeni maça giriyoruz. Connecting to server dedi. Acaba kim gelecek karşıma? Ulan korkuyorum yine o yüz altmış seviye adam gelirse diye. iki yüz seviye. yirmi yedi güzel. Benim seviye yine. Şimdi bu sefer Crusader alacağım. Ne farkı var bilmiyorum. Bir değişiklik olsun. Crusader. Olayı neymiş? Dash cooldowns. Excel with mixing support. Low maximum offensive potential diyor. Maksimum offensive potansiyeli varmış. He, silahı bu. Dans mı ediyorsun lan? Hadi savaş. Vay amına ke. Sert siktim. Çok sert. Çok sert oynadım. Çok sert oynadım. Bunu beğenmedim. Dön. Benimkine dönelim. Yani e, toparlanmak iyidir. To bazen toparlanmak çok daha iyi oluyor. Aynen.
Kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Ama galiba bana göre bir rakip. Yani eğlenceli bir rakip. Ah be. O tekme var ya. Oo, orospu çocuğu harekete bak. Vurmadı. Vurmadı. Tuttu havada vurmadı. Ay iyi. İyi oyuncu. Bak vallahi bu güzel. Ama kanka şunu tekmeyi götüne sokarım bak. Tekme oyuncusu bu herhalde. Hüh. Abi nasıl vuramıyorum ya? Durmak yok usta. Hadi bakalım devam. Tekmeyi dodge'ladım lan yanlışlıkla. Aa! Ananı senin ben yumruğuyla öldürdüm. Yumruğuyla öldü. Aa! Hanım. Tanrım. Aa, oğlum feci aşağılandım. <laughs> Feci aşağılandım ya. Bu adam biliyormuş ama. Abi şu tekme oyuncuları çok... Ya abi tek, tekme oyuncuları çok rahatsız ediyor beni ya. İşte tekme oyuncuları dediğim hani combo yapmaktan ziyade tekme atan. Mesela ben bir adamla karşılaştım iki yüz seviye. Lavuk tekme atmıyordu mesela. Ya öldür amına koyayım ne? Hadi kalktım hadi. Hadi devam. Aynen. Hep kazanacağız diye bir kaydı yok. Adam vallahi iyi oynadı. Adam iyi oynadı. Biz madara olduk abi. Madara olduk. Adam iyi oynadı. Ağlamak yok. Adam sikti. Adam sikti abi. Ağlamak yok. yirmi dört saniye bir sonraki maç diyor. Tamam. Bu arada buraları size izletmiyorum çünkü gerçekten uzun sürebiliyor bazen. Boşuna boş durmayalım. Evet, yeni maçımız bulundu. Bakalım ne yapacağız. Yine o adam gelirse iyi olur bu arada. Aa, harbiden o geldi. Sıçtık ya. İyi olur dedim de sıçtık bu arada hani. Kötü oldu. Increase damage. Longer release. E, tamam yine aynı şundan devam edelim.
Guardian değil kesinlikle. Yani Crusader oynayayım bakalım. Belki Crusader'la alırım adamı. Hani fark yapabilir belki. Deneyelim. Dodge'layamadım. Oğlum bu arada bayağı yavaş vuruyormuş lan. Çok yavaş vuruyor. Bu olmaz. Ben ben vurana kadar adam bana vurabilir. Aynı anda vursak o bana vuruyor önce. Baksana. Ya kanka yani. Şimdi şey diyeceksiniz. Hani adama tekme atıyorsun niye vurmuyorsun diyeceksiniz. Bazıları dostlar şöyle yapıyor. Tekme yememe rağmen, tekme yemesine rağmen saldırıyor ki tamam bu sefer yaptım. Tekme mi atacaksın? Tekme mi atacaksın oğlum? Güzel. Yok. Çok hızlı. Çok hızlı. Aynı anda basmama rağmen benden daha önce vuruyor. Ona göre taktiğimi geliştirmem lazım. Ya abi sıçacağım ama he. Yani bak dediğim gibi tekmeyi yedi. Ona rağmen vurdu. İyi oynadım. Bu da iyi oynadım bu arada. Yani harbiden o son blok, o son fake kurtardı hayatımızı. İşte uzaktan bir deneyeceğim. Savaşa iyi başlayalım. Güzeldi. Adam iyi oyuncu. Harbiden güzel. Çekişmeli geçiyor. Ama o biraz önde. Ya abi yapma şunu be. Anca öyle vuruyorsun amına koyayım. Ben de anlamadım ki seni.
Ya kom- comment yapmıyorum lan sana orospu çocuğu. Yapmayacağım. Yani bir şeyler fırlatarak da oynamayı sevmiyorum arkadaşlar. Onlar biraz tam oyunun içinde var olan taktikler ama kafasını aldım da şöyle fırlatayım. <laughs> Match point Agatha. Uzaktan bir tane deneyeceğim. Enerjim kalmadı. Bok. Çok kötü oynadım. Daha kötü oynanamazdı. Ya öldür oğlum, öldür hadi. Öldür, artistlik yapma orospunun evladı. Ananı bir sikerim şimdi, ağlatırım. Üf ya. Böyle oluyor işte. Arada böyle şeyler oluyor. Bu video oğlum ne kadar çok küfür ettim lan bu videoda. Oyun biraz hırs oyunu arkadaşlar. Hırs yapıyorsunuz. Harbi diyorum. Çoğu zaman farkında olmadan ediyorum yani az önce yani <laughs> tamamen normal konuşuyormuş gibi hissettim ama halbuki küfür ediyorum yani. Neyse geçelim. Evet, dokuz seviye bir adam geldi. Bu adam herhalde ya kötü oynuyorsa stres atarız. İyi oldu. Kötü oynuyorsa abi stres atarız ya. Bu arada ben oyunda şu silahı açmaya çalışıyorum bir yandan. Neredeydi o? Footman'da mıydı? Şu Rapier'i açmaya çalışıyorum ama kalkan oynamayı sevmediğim için oynamıyorum. O Rapier inanılmaz güzel bir şey arkadaşlar. Yani ben biraz şey gibi diyorum. Tek elle silah kullanmayan, işte kalkan kullanan oçtur tarzı bir bak bakış açısına. Ne yapıyorsun lan ibine? Ne güzel vuracaktım. Vuruşumu erteledim yanlışlıkla. Toparlanmak iyidir. Yerden kılıcını alırsan seni... Ne yapıyorsun? Öldürüyordu bu arada. Yemin ederim öldürüyordu. Yumruk da iyi vuruyor. Videomuz yirmi dakika olmuş lan, iyi. Siktim. Çok iyi. İyi oynadım. Kafanı da keseyim, haktır. Çok iyi oynadım. Niye onu aldın? Dur oğlum dur, artistlik yapma, ben de onu alayım hadi. Gel.
Abi yumruğuyla yumruğuyla öldürdü ya. Saçmalığa bak. Adamın kafasını kesseydim adam hiçbir yere düşmezdi ve böyle olmazdı. Gel kanka hadi. Güzel. Çok iyi bu arada. Oğlum niye bu kadar hızlı ya? Öldüm öleceğim. Kanamam var galiba. Yok, kanama yok değil mi bunda? Of. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ölüyordum az kalsın. Abi harbiden ölüyordum. Yine mi kılıç? Peki. Zank. Şimdi niye uzaklaşıp atıyorum? Adam bana iki defa vurursa arkadaşlar o sırada ölürüm. Adam ayağa kalkar. Kılıç mı yine? Güzel. Takdir ettim, iyi oynadı. Ne oluyor oğlum? Bu arada öldüm öleceğim ha. Öldüm öleceğim. Şansa kazandık galiba yani bir ufak. Adam <laughs> kılıcını da tutturamadı. Harbiden gidiyorduk az kalsın. altı kill nasıl lan? altı kill nasıl? Victory'yi koyduk yine. Bir sonraki tur kalkanla oynayacağım bu arada. Kalkan seviyemi arttırmaya çalışayım birazcık da, değil mi? Hadi bakalım. Evet, devam ediyoruz. <laughs> Çok komik bir video ile karşılaştım da. Şimdi benim ya Footman mi oynayacağım illa ya? İlla balta, balta oynamam lazımmış arkadaşlar kalkanı açmak için. Oynayalım. Oğlum benimki küçük. Ama hadi bakalım. Oğlum küçük benimki olmaz ki ya.
Oo, helal lan. Ya of. Kılıcı çekiyordum, öldüm. Keşke kılıcı çekmek yerine düz yapsaydım ama baltadan devam ya. Baltadan devam. Ben alamam öyle çünkü. Haksızlık olur. Eşit değiliz. Silahını al, silahını. Silahını al. Almıyor mu? Silahını al oğlum, silahını al. İşaret attım o kadar. Dümdüz saldırmadım da hani adamla iletişim kurmaya çalışıyorum bir yandan. Çek silahını. Şuradan şöyle koysam kafayı alıyor muyum? Oy. O ne lan gözüm. Tık. Ah be. Tık. Ulan kafanı alacağım he. Bir tane daha atarsam ölür. Ne oluyor lan? Kolu koptu. Bu da iyiymiş lan. İyiymiş bu da. Ama biraz zor. Oha, adamın pinge bak. Çok uzun abi. Silah uzun. Hadi maç point'te senin... Oo, silah değişti. Oğlum ben kalkanlara fazla vurmuyor muyum? E oğlum gitti kalkan.
Şöyle beyzbol şekli yapamadım. Güzel. Bir tane daha atar mıyız lan? Ya da bir tane daha video çekeyim. Olur. Bir video daha yaparız ya. Tamam. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bayağı bir küfür ettik yani. Hırstan dolayı tamamen. Yani normalde o kadar küfür etmem ama hırslanınca arada kaçıyor ağzımızdan. Güzel videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Yani umarım izlerken eğlenmişsinizdir diyeyim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.